Herkese günaydın değerli arkadaşlar. Oradan Burdan kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Aralık iki bin yirmi Perşembe. Tüm yurttaki A yüz bir mağazalarında aktüel ürün sepetleri aldın aldın sloganıyla dolu dolu. Bizler ürün çeşitliliği, mağaza düzeni ve temizliğiyle yorumlarda da sizlerin beğeni ve takdirini toplayan Turhal A yüz bir Mimar Sinan mağazasındayız. Bakın şu sepeti göstereceğim size tamamen. Bakın yerde de çeşitli ürünler var bir sürü ve burada da yine şu ürünler var. Tüm bu aktüel ürünleri teker teker inceleyelim. O zaman ne yapıyoruz? Sizlerin favoriniz olan mutfak ürünlerinden başlayalım. Arda camdan otuz santim genişliğinde çok güzel renkli cam meyve tabağı gelmiş. Şöyle kocaman bir tabak ve yaprak desenli, oldukça da şık. Farklı renklerine bakalım. Evet, farklı renkleri de var. Bakın hatta desen olarak da da farklı. Bunlar on dört doksan beş tanesi. Arka tarafta çok güzel desenli kupalar var. Malum işte önümüz yılbaşı. Yılbaşına özel böyle kar tanesi, kırmızı ağırlıklı detaylar var. Keramika markası. Bu da altı yüz. Bu da arkadaşlar altı nokta elli T L. Farklı desenini yine gösterelim size. Şöyle bisikletli olanlar var. Yan tarafta Love markasından kase var. Şöyle çok güzel kahvaltılık veya farklı istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Bu da iki buçuk T L. Çok sayıda mağazaya stokta gelmiş. Mısır kovası var. Mısır kovasında da çeşitli desenleri görebiliyoruz. Mesela şöyle göstereyim ben. Bir tanesi aşağıda var. Bir tanesini şöyle çıkartayım. Büyüklüğünü siz hesap edin. Orta boy bir mısır kovası. Bunların da tane fiyatı üç buçuk T L. Evet, mutfak ürünlerinden yine devam edelim. Bu katalogda en çok dikkat çeken ve geçen haftalarda da çok görmediğimiz saklama kabı var ama bu saklama kapları biraz daha farklı. Şöyle metal, kırmızı ve üzerinde işte mutlu yıllar, Happy New Year tarzında, e, yeni yıl içerikli saklama kapları var. Üçlü olarak yirmi iki elli. İçinde şöyle, e, daha küçülerek iki tane daha kabı var. Diğer saklama kabı plastik olarak Be Home markasından. Bunda da içinde kaç tane, böyle altı tane falan olması lazım. İç içe küçükten büyüğe doğru sıralanmış. on yedi ellide şu saklama kaplarının fiyatı. Farklı renkleri buralarda görebilirsiniz. Mutfak ürünleri bitti mi? Tabii ki bitmedi. Birkaç ürün daha var. Onları da gösterelim size. Rock'tan kristal saplı pasta seti. Özellikle böyle doğum günlerinde veya özel günlerde pasta servisi kesmek için çok güzel. Şöyle kristal saplı ve kendisi de bu şekilde üstü paslanmaz çelikten. Set fiyatı on dört doksan beş ikili olarak. Rock markasından şu deseni hatırlarsanız size videomuzda göstermiştik. Ama farklı bir desen daha da var. Mesela kırmızı olanı da var. E, katalogda sadece siyahını görebilmiştik. Kırmızı olan da varmış. Belki bulunduğunuz mağazalarda daha farklı desenler de olabilir. Bu bıçaklar da desenli bıçaklar. beş doksan beşte bunların fiyatı.
Daha sonra mutfak ürünü olarak size yine gösterebileceğim. Şurada kaseler var. Üçlü kaseler. Şöyle küçüklü, büyüklü, hatta en büyüğü bayağı bir kocaman kase. Bunları da böyle set halinde alabiliyorsunuz. İki farklı renk görüyoruz. Erzak kabı, erzak kabı da var. Bu büyük boy bir erzak kabı. dört nokta yirmi beş litre hacminde. Şöyle çıkartmaya çalışayım tek elimle. Tabii, e, çıkmadı maalesef. Şu şekilde alabilirsiniz bunları da. Elektrikli ev aletlerinde peki neler var? Elektrikli ev aletlerinde yorumlarda sıkça istediğiniz ve beğendiğiniz yüz temizleme cihazı, yüz temizleme seti Polo Smart'tan. Bakın kutunun içinden şöyle bir set çıkıyor. dört farklı başlığı çıkıyor. Bir de makinesi çıkıyor. otuz dört doksan beşe. Tabii bu mağazada da beş tane falan getirmişler. Çok çabuk biten ürünlerden bir tanesi otuz dört doksan beş. Sizler de yorumlara A yüz bir'de görmek istediğiniz ürünleri yazabilirsiniz. Kiwi'den otomatik sabun ve dezenfektan makinesi. Belki de koronavirüs maalesef hayatımıza girdiğinden beri en çok aranan ürünler oldu, hijyen ürünleri. Bu tarz temassız dezenfektan ve sabunlar da gerçekten önemli bir yere sahip hijyen açısından. yedi yüz mililitre kapasitesi var. Şöyle, e, dokunmadan elinizi uzatıyorsunuz ve, e, size sabunu ya da dezenfektanı aşağıya indiriyor. yüz yirmi dokuz T L'de bunun fiyatı var. Aprilla markasından erkekler için bakım seti, taşıma kesesi de var. Bakın şöyle U S B'den şarj oluyor. Kablosu da içinde farklı başlıklarıyla doksan dokuz doksan beş. Elektrikli ev aletlerinde tabii ki mutfakta işinize göre-, görecek böyle güzel ürünler de var. Mesela Kiwi'den filtre kahve makinesi doksan dokuz doksan beş, yıkanabilir ve uzun ömürlü filtresi var. Kapasitesi altı yüz mililitre, dört altı fincan olabiliyor. Sunny, Sunny'den şöyle paslanmaz çelik kettle, bu da bin beş yüz watt gücünde. Daha öncelerde de yine gelmişti. Sunny markası elektrikli ev aletlerinde güzel bir markadır. A yüz bir'de sıkça tercih ediyor. Bunun da arkadaşlar fiyatı seksen beş T L. Arzum Peta serisinden seramik tabanlı bir de ütü var. iki bin dört yüz watt gücünde bu da. Onu da şöyle size gösterelim. Şöyle alabilirsiniz bu ütüyü de çeyizlik alışverişi düşünenler için de yüz otuz dokuz T L, kendi kendini temizleme özelliği var. Ve, e, dakikada otuz beş gram sürekli buhar salgılayabiliyor bu ütü. Devam ettiğimizde alt tarafta da ürünler var. Mesela ev ve banyo ürünlerine geçtiğimizde banyo seti şöyle ahşap desenli yetmiş dokuz T L. İçinde sabunluğu var, çöp kovası var, diş fırçalığı var, e, V C fırçası var. Birçok ürün de yine burada mevcut.
Son olarak elektrikli ev aletlerinde sizden Schafer'dan Ventus saç kurutma makinesi, difüzör başlığı da yanında yine hediyesi seksen dokuz doksan beşe bunu alabiliyorsunuz. Farklı hız kademe seçenekleri de mevcut. Ev tekstil ürünlerine geçeceğiz şimdi. Banyo ürünlerinde yalnız şunu da göstersem iyi olur. Krom banyo aksesuarları. Bunlarla matkapla, dübelle uğraşmıyorsunuz. Direkt fayansa yapıştırabiliyorsunuz. Neler var? Mesela işte banyo için saç kurutma makinesini koyma yeri var. Böyle şampuan koyma yeri var. Seyyar raf gibi şeyler. Buradan da seçin alın dokuz doksan beş. Ev tekstil ürünlerine geçeceğiz. Ev tekstil ürünlerinde farklı ürünler var. Lisanslı ürünler var. Onlardan bir tanesi pamuklu karakter lisanslı battaniye, hatta böyle polar gibi yüz elli iki yüz santimlik. Lisans olarak çocukların sevdiği karakter Disney'den Frozen karakteri Elsa. Hello Kitty'li olan var. Başka ne var? Şurada da çocukların sevdiği yine Hot Wheels arabaları var. Bu battaniyeler elli dört doksan beş değerli arkadaşlar ve oldukça da hafif ve sıcak tutan battaniyeler. Diğer battaniyelere baktığımızda bunlar da yine ev tipi battaniyeler. Şöyle tek kişilik pamuklu battaniye yüz elli iki yüz santim ebatlarında, altında farklı farklı renkleri, desenleri gö- görebiliyoruz. Şöyle bakın, mavili olan var, kırmızılı olan var, pembeli, grili olanlar var. Bunlar da mesela tek kişilik battaniye yirmi iki doksan beş. Aynı şekilde çift kişilik olanları da var. Kışın vazgeçilmeyen ihtiyaçlarından sıcacık tutan battaniyeler. Gerçekten çok fazla sayıda renk çeşidi var. İlla ki birisi hoşunuza gidebilir. Bunlar da yirmi dört doksan beş, yirmi beş T L çift kişilik battaniyeler. Ev tekstil ürünlerinde başka tabii çeşitli malzemeler de geldi. Mesela lastikli çarşaflar. Çift kişilik lastikli çarşaf, fitted çarşaf diyorlar. Yatağı daha kolay kavruyor. Şu şekilde çift kişilik lastikli çarşaf yirmi bir doksan beş. Tek kişilik lastikli çarşaf da var. Tek kişilik lastikli çarşafın da fiyatı on dokuz doksan beş. Bunlarda farklı desenleri görebilirsiniz. Mesela böyle pembe yapraklı olanlar var. Şöyle yine yapraklı olanlar var. Şu, şu desen mesela güzelmiş. Benim hoşuma gitti açıkçası. Şimdi lisanslı banyo havlusu ve el havluları var. Lisanslı dediğimiz işte şirinler var. Yine el salı var. Şöyle göstereyim. Mesela bu banyo havlusu altmış beşe yüz otuz santim ebatlarında. Bir diğer işte lisanslı yine banyo havlusu, bu da Hot Wheels arabalı olanlar var. İkili, bu da ikili havlular var arkadaşlar. İkili el havluları var. Mesela bakalım onlardan var mıymış? Bu ne? Bu da banyo havlusu ama ikili el havluları var. Onların da fiyatı on dokuz doksan beş. Dertsiz masa örtüleri var. yüz elli iki yüz yirmi santim ölçülerinde şu şekilde desen var. Başka bir desen daha bakayım sizler için varsa. Evet, bu desenler var. Bunlar da on dokuz doksan beş.
Yine lisanslı ürünlerden çarşaf seti var. Mesela Hot Wheels arabalı olan var. Şöyle çarşaf seti yirmi dokuz doksan beşe. Daha sonra lisanslı kırlent var. on bir doksan beş. Burada Elsa'lı var. Hot Wheels arabalı bir kırlent görüyoruz. Daha sonra yine, e, farklı böyle kelebekli pembe renkli olan var. on bir doksan beşte onların fiyatı. Lisanslı nevresim setini de gösterelim. Diğer çarşaf yastıkları gösterdikten sonra bu da elli dokuz doksan beş. Bakalım mesela bu neymiş? Açıldığında şöyle oluyor. E, Disney Frozen'lı olan. Bu da yine herhalde Hot Wheels'lı olan. Bu da arkadaşlar elli dokuz doksan beş. Kışlık giyim ürünlerinde neler var diyenlere gösterelim. Mesela terlikler var, çok güzel. Hanımefendiler için bu senenin herhalde modası bu oldu. Normalde, e, böyle kapalı tarz terlikler giyilirdi ama artık hem yumuşak hem peluş hem de önü böyle yazlık terlik gibi açık olanlar moda sanki. on altı doksan beş bim mağazalarına da çok sık geliyordu bu terliklerden. A yüz bir de getiriyor. Erkekler için de, e, içi yumuşak böyle polar sıcak tutan terlik numaraları var. on dört doksan beş. Yine erkekler için yün çorap Silk Blue markasından dört elliye alabilirsiniz. Gerçekten kalın ve sıcak tutan bir formu var. Siyah ve gri rengi, koyu grisi de var. Hanımefendiler için ters havlu patik çoraplarda üç buçuk T L. Bunda da, e, şöyle görüyoruz. Farklı renkler de var. Bakın mesela lila rengi de var, lacivert de var, koyu renkler de var. Bunlar da üç buçuk T L. Şurada erkekler için yağmur çizmesi var. kırk kırk beş numara aralığında yirmi sekiz doksan beş. Hafif çizmeler. Öyle hani çok ağır değil. Zaten yağmur çizmesi. Şu üstten de lastiği var. Sıkabiliyorsunuz. Tamamen sıkıp hem soğuğun ve suyun içeri girmesini önleyebilirsiniz bu şekilde. Banyo ürünlerinde aksesuarları göstermiştik. Ev gereçlerine de bakalım. Ev gereçlerinde çok amaçlı ortopedik yastık var. Şöyle sağlıklı bir uyku için çok amaçlı ortopedik yastık Viskon on dokuz doksan beş. Daha sonra çocuklar için oyuncak kutusu var. Çocuklar için oyuncak kutusunu görüyoruz. Burada da takı, burada da takım çantası var. Slim Mobil doksan dokuz doksan beşe şöyle büyük kocaman bir ürün. Bunu şöyle alabilirsiniz. Gerçekten içine birçok alet alınabilir. Ayrıca valiz var. Valizi de size gösterelim. Bakın. Valiz de burada Lox markasından dört tarafı tekerlekli ürün. Bunun da boyutları var. Bu da ayrıca var arkadaşlar. Son olarak bir de size ben merdiveni göstermek istiyorum. Merdiven de yine burada. Merdiveni de A yüz bir yirmi dört Aralık aktüel ürünlerinde satın alabilirsiniz.
Ev gereçlerinde Pirana ürünleri vardı hatırlarsanız. Şarjlı vidalama aleti var mesela altmış beş liraya. Şu şekilde avuç taşlama aleti de var. yüz yirmi dokuz doksan beşte şurada avuç taşlama aleti satın, satın alabiliyorsunuz. Evet, şimdi avuç taşlama aleti Piranha'nın bu. Sıcak hava tabancasını da gösterelim isterseniz. Sıcak hava tabancası yüz dokuz doksan beş, şu şekilde sıcak hava tabancası, uygulama alanları da üzerinde yazıyor. Darbeli matkap ve e, dar, darbeli matkap da yüz yirmi dokuz doksan beş. Daha sonra ev aletlerinde ev, ev aletlerinde neler vardı?
Mini taşlama barbekü.
Ev aletlerinde neler vardı?
Dün bir tane vardı ama elimizde.
Şunu gösterelim. Tornavida seti var. Kontrol kalemi ve tornavida seti. O da arkadaşlar yine, e, alabileceğiniz şekilde on, on dokuz doksan beş set halinde. Erkekler için kemer ve cüzdan seti. Şöyle görüyorsunuz, hediyelik olabilir. Kapı pencere bandı var. üç metre çift şerit. Bunları da altı doksan beşe alabiliyorsunuz. Ev izolasyonu için, sıcaklığı muhafaza için gerçekten önemli ürünler. Çocuklara peki neler getirmiş A yüz bir bu hafta? Hot Wheels'tan seti otuz dokuz doksan beşe alabilirsiniz. Barbie bebekler de, kız çocukların gözü aydın Barbie bebekler de otuz iki doksan beş. Şurada da kitaplar var. Eğitici, dostluk, hikaye kitapları, boyama kitapları var. Bunların da arkadaşlar fiyatı üç buçuk T L. Evet, e, oradan buradan kanalındaydınız. A yüz bir yirmi dört Aralık bu hafta Perşembe neler geldi? Sizlere dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler.